Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de size birbirinden güzel, birbirinden farklı örgü süveter modelleri paylaşacağız. Hem kız çocuklarınız için hem erkek çocuklarınız için yapabileceğiniz birbirinden farklı modeller. İstediğiniz modelin rengini değiştirerek hem kız çocuklarınıza hem de erkek çocuklarınıza uyarlayabilirsiniz. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.